Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane size mod tanıtmıştım. O mod bayağı yani izlenme rekorunu bayağı açtı. yirmi bin, yirmi bir bin lira kadar falan gelmişti. Ben dedim ki bu modun nasıl indirdiğini size göstereyim. Şimdi fazla uzatmadan hemen gösteriyorum. İlk önce eee, şuradaki addons'tan arkadaş. Buradaki addons'tan. Bu addons Play Store, App Store ve hatta A P K Pure'den, işte bendeki olan şu A P K Pure'den indiriyorsunuz bu uygulamayı. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Ve direkt sadece bu şey, e, buradaki modlar için geçerli olanlar değil. Burada daha da çıkan modlar da var. Mesela burada çok değişik kılıçlar var. Ve bazıları altı yüz iki yani bayağı vuruyor. Ve her gün de yeni yeni modlar da gelmeye başlıyor. Yani ben sevdim. Buraya geliyorsunuz ki Skibidi Toilet yazın. Tabii reklamlı bir şey.
Yoğun meyve aroması kristalleri ve zenginleştirilmiş tadı sayesinde altmış dakika.
Reklamlı bir şey olduğu için buradaki Skibidi Toilet versus kameramanlar yazıyor. İşte burada gösteriyor hangi şeyler olduğunu böyle. Ve gerçekten de güzel yani, sesleri falan da gösteriyor. Buradan geliyorsunuz, buradaki modu indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için burada yazıyor. Buna basıyorsunuz, mavi bir şey çıkacak. Sonra e, ben direkt Minecraft seçtiğim için her zamana bastım Minecraft'ta. Orada Minecraft seçin. Eğer Minecraft seçmezseniz yani yanlış şeyler atıyor. Mesela dosyaları atıyor veyahut da başka bir uygulamaları falan atıyor. Minecraft'a giriyoruz şimdi. Evet. İnşallah bu video da izlenir baya. Hmm, dıt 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 dıt. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar yüz yirmi sekiz abone olmuşum ya. Baya hızlı gelişiyoruz. Bunun için çok sevindim. Yani Metan diye biri var. Ben onu T N T modunda şey yapmıştım, böyle te-, denedik, T N T modlarını denedik. Oradaki modda işte tanıttığım o kişi Metan, o altı yüz otuz aboneydi. Ona da onun kanalında abone olmayı unutmayın. Benim amacım şu anda konu geçmek. Diyor ki bana, eğer valla Osman dedi, beni abone olarak yani bayağı sen bayağı yükseliyorsun dedi hızlı. Vallahi eğer ben, beni geçersen külahları değişiriz diyor. <laughs> Ben de zor dedim yani.
altı yüz otuz abone. Çünkü ben daha yeni yeni yüz yirmi sekiz abone oldum. İşte arkadaşlar buradan yeni dünya oluştura geliyoruz. Burada geldiğimizde şu kaynak paketleri, bir de davranış paketleri. Buradan geliyorsunuz. Burada ben bayağı mod indirdim. yetmiş iki mod falan indirdim. Yani değişik değişik bayağı şey, e, modlar var. Ama bunları o şeyden indirmedim. Bazılarını ondan indirdim ama ben daha çoğunlukla diğer addons kullanıyorum. Ve evet, geldiğimizde ben burada mıydık? Yok, ilerlerdeydik. Mesela Lootbags mod onda var. O da bayağı güzeldi. Önceki videoda tanıttım. Evet arkadaşlar, işte buradaki Skibidi Toilet versus kameraman yazıyor. Buradaki mod şey, buradaki şeyi etkinleştir yazıyorsunuz. Buradan basıyorsunuz, etkinleşiyor. Davranış paketlerinde de aynı ama otomatik olarak yani ya da davranış paketleri direkt geçebiliyor. Buradan da etkinleştire basıyorsunuz. Yani oluyor ama e, şöyle bir şey daha da var. Buradan denemelerin hepsini etkinleştirmek zorundasınız. E, yapmazsanız mod bozuluyor. Yani başka şeyler ekliyor. Veyahut da başka bir yumurtanın şeyine giriyor. Buradan da hileler akti-, aktifleştirip Edition Edition'u açıyorsunuz. Böylece dünya oluşturun ve istediğiniz gibi yumurtalardan skibidi tuvaletlerle işte ya oyun oynayın ya da V S attırın, işte bunları yapın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.